Reddediyor.
Yeni yönetim kurulu bu akşam burada toplanacak. Okulun itibarı için Pelin'i cezalandırmalısınız.
Yani sana göre düzgün davranmayan, başkalarını sabote eden ve okulun itibarını zedeleyen biri atılmalı mı?
Evet, aynen aynen atın gitsin.
Sen ne diyorsun Pelin?
Adalete inanıyorum. Can, herkese onun kim olduğunu açıklamak ister misin? Hatta belki kendi kimliğini de açıklamak istersin. Şimdi herkesten özür dile. Korktun mu? Ben mi söyleyeyim? Lüks arabamı kullanıyorsun. Köşkümde yaşıyorsun. Paramı başka kadınlara harcarken beni sabote ediyorsun. Hepiniz ona Can Bey diyorsunuz. Can Bey! Bu ona aslında kim olduğunu unutturdu. Can Polat, sen sadece şoförümün oğlusun.
Oh! Duydun mu?
Şu olanlara bak.
Pelin, çok ileri gitme. Hala peşimde dolanıyorsun. Bütün bunlar seni reddettiğim için mi? Böyle davrandıkça saygımı kaybediyorsun. Ah! Ah!
Nasıl vurdu?
Oh. Sen bana mı vurdun? Onu bana mı tercih ettin?
Kapa çeneni! Pislik herif.
Ah!
İnanmıyorum.
Seni bunca yıl desteklememe rağmen böyle nankör bir velede dönüşeceğini hiç beklemezdim. Evet, üniversitemiz bugün bana bir gösteri hazırlamış.
Müdür bey, işte bu o. Pelin'in zengin sevgilisi.
Gel Pelin. Kendimi tanıtayım. Adım Altan Aksoy. Aksoy Holding'in başkanıyım. Aynı zamanda Başkent Üniversitesi'ne yeni atanan mütevelli heyeti üyesiyim. Bu da yirmi yıldır gözüm gibi bakıp koruduğum kızım Pelin. Bugün ona iftira attınız ve zorbalık ettiniz.
Ne, neler oluyor? Ne oluyor?
Müdür bey, az önce öğrencilere iftira atanların ve okulun düzenini bozanların atılması gerektiğini söylemiştiniz, doğru mu?
Evet, evet, evet.
O halde kural belli. Kızıma ve bana iftira atanların derhal okuldan atılmasını öneriyorum.
Altan Bey, lütfen. Göründüğü gibi değil. Pelin'in sizin kızınız olduğunu bilmiyorduk. Ah! Ne yapıyorsun?
Bugün iftiraya uğrayan benim kızımdı ve adını temize çıkarması çok zor oldu. Ya yarın daha güçsüz ve daha az nüfuzlu bir kız aynı şeyi yaşarsa?
Ne tür bir acıya katlanmak zorunda kalırdı. Bugün kızıma ve bana yönelik zorbalık ve dedikodulara katılan herkes mezun olduktan sonra Aksoy Holding tarafından işe alınmayacaktır. Asıl suçlulara gelince sen, sen ve Can. Sizin üniversitede kalmanıza gerek görmüyorum. Aksoy Holding'in başkanı olarak hepinizi kovuyorum.
Ama Altan Bey, sizinle ilgili dedikodular doğru olmasa bile Çağlar'a ne demeli? Pelin yakışıklı Çağlar'ı parmağında oynatmak için sizin paranızı kullanıyor ve bu bir gerçek.
Pelin Çağlar'ı parmağında mı oynatıyor?
Evet öyle. Çağlar yeni nakil olan başarılı bir öğrenci. Kızınız hiç utanmadan onu parayla baştan çıkardı ve kendi arzuları için besledi.
Ailemizin servetinin İstanbul'un en zengin ailesinin prensi olan Çağlar Peker'i parmağında oynatabileceğini bilmiyordum.
Vay canına, çok zenginmiş.
Çağlar, İstanbul'un zengin prensi mi nasıl olur? Pelin'den hoşlanmış olamaz.
Hepiniz sonuçlarına katlanacaksınız.
Bekle, bekle. Hayır.
Dur.
Biz bir şey yapmadık.
Dokunma bana.
Hayır, hayır, hayır. Biz yapmadık.
Hayır. Bunu yapamazsınız.
Bırak beni.
Hayır, biz bir şey yapmadık.
Lütfen dur. Hayır.
Bu kişiler son derece kötü niyetli ve Pelin için çok zararlılar. Onlarla kendi yöntemlerimle ilgileneceğim.
Tabii, kendiniz ilgilenebilirsiniz.
Pelin, toplantıdan önce sana bahsettiğim hediyeyi hatırlıyor musun?
Beni dinle.
Tamam.
Hayatımda olduğun için çok minnettarım. Sana karşı olan önceki hislerim minnetle karışık olsa da seninle daha çok vakit geçirdikçe o kadar aşık oluyorum ki. Zaten çok zaman kaybettik. Artık harcamak istemiyorum. Benimle evlenir misin şimdi?
Aşkımı ilan edecektim. Bence bunu erkeğin yapması gerek. Hayatının geri kalanı için benimle evlenir misin?
Yani sen de mi?
Pelin Hanım, sizi görmek güzel. Başka bir hikayemiz olursa acı çekmene asla izin vermem. Yanında olamadığım için üzgünüm. Seni koruyacağım.
<laughs> Evet. Sonsuza dek.
Teşekkür ederim Çağlar. Bana seninle tekrar karşılaşma şansı verdiği için Tanrı'ya şükürler olsun. Karın olmak, seni onurlandırmak ve sonsuza dek sevmek istiyorum.